Tabii. Yok yok, siz hiç merak etmeyin efendim. Gözüm hep üstünde. Tabii efendim, tabii. Biz hallediyoruz. Tamamdır efendim. Bekliyoruz. Bekliyoruz efendim. Şşş. Gel lan patron geliyor. Şunu içeri atalım. Hadi. Ha, tut şunu. Ya şimdi bu kızın kapalı yerde ölme hobisi var. Şimdi hobi olsun da ölmesin. Sen kimden yanasın lan? Ha? Delirtme beni, gir içeri. Hadi. Yok mu? Yok mu? Olur. Tamam, sakin bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok. Tamam, bir şey yok. Dur, dur. Ah. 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 dur, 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 bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Tamam, tamam, sakin, tamam, sakin. Bak, gerçekten fena olurum. Ya ağzını bağladık, hala konuşuyorsun arkadaş. Ya. Vicdan azabından ölürsen ölsün. Ya, ağzını açalım bari. Baksana vicdan azabı diyor. Tamam, tamam. Ama bak, çıtın çıkmayacak. Aa, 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 beni burada bırakmayın ne olur ya. Hah. patron geliyor. O gidene kadar buradasın. Ya kimmiş o patron ya? Kimmiş? Çağır gelsin, çağır gelsin de konuşsun de Ne derdi varmış Allah Allah, çok merak ettim yani ya. Benim gibi insanla kimin derdi olabilir? Hoş geldiniz. Korkma. Korkma sakin ol. Birazdan kapı açılacak. Sinan gelecek ve beni kurtaracak. İnan burada olsaydı, burada değilsin derdi bana. Burada değilim. Burada değilim şu an. Dünyanın en huzurlu yerindeyim. Dünyanın en güzel yerindeyim şu an. Bıraksalar günlerce yatarım burada. Ya da bırakmasınlar. Gel sen de kıvrıl yanıma. Sarıl bana usulca. O güzelim gamzelerini. O tatlı gülümsemeni al ve kıvrıl. Öylece yatalım. Benim yüreğinin güzelliği gözlerine vuran sevgi. Zamanı, mekanı unutalım. Olur olmaz şeylerden mutlu olalım. Mesela patlayan mısırlardan. Güzel bir filmin içinde kaybolmak için elimizden geleni yapalım. Ne olur kaybolalım. Birlikte kaybolmak bile güzel. Seninle her şey güzel. Artık bitiyor. Nefesim tükeniyor. Gel, gel ne olur, gel bana nefes ol. Oh, Gel de yiyecek bir şeyler alalım. Daha buralardayız gibi. O da aç. Ağzına bir lokma bir şey sokmadı. E tamam hadi kapat kapısını gel de gidelim. Ya tam kapatmayayım. Zaten korkuyor. Eli kolu da bağlı zaten. Bir şey olmaz. Nefes ya iyi alsın. tamam gel hadi gel gel. 02 Stop Hold Tik Abiciğim bu kızla ne zaman işimiz bitecek bizim? Oğlum kaç defa diyeceğim ben sana. Patron tam haberini verinceye kadar işimiz var kızla işte. İyi tamam ben de bir şeyler hazırlayayım o zaman. Ha biz Ahmet hazırla. kaçmış kaçmış. Nasıl kaçmış? Kapıyı açık bırakırsan kaçar tabii. Niye? Açık bırakmasaydın da ölse miydi? En azından hayatta olduğunu biliyoruz. Nereye gitti bu ya? Sen de iyi bağlasaydın. Kapıyı açan ben miyim lan? Her zaman topuklu ayakkabı giyen ben... ...kırk yılın başında doğru dürüst ayakkabı giymiştim. Aferin bana. Artık hep böyle ayakkabı giyeceğim. Yani en azından bazen. Hadi kör talim. Hadi ne olursun bir kere yanılt beni. Bir kere yanılt beni. Bir tane araba gitsin. ne olur. Hadi. Ya bir kere de yanılt beni ama. O kadın ne yapıyor öyle? Yazık, başı bela herhalde. Belli ki bir şeyden kaçıyor. Durup alalım mı? Ay, durma, durma sakın. Bas git, bas git. Niye be, ne oldu? Dur, dur, dur. Beni de al ne olur. Dur. Ay nedir bendeki bu şans ya? Kim bilir peşinde kimler var? Bizi de mi öldürsünler? İnanmıyorum sana ya. Ben doğru olanı yapıyorum. Sen buraların zaptiyesi misin? Polis arıyorum onlar kurtarsın. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.